Ne yapayım? Çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, makinayla kek deniyorum bu akşam. Evet, unumuzu da koyalım. Şöyle şuradan. Ay yok ya, şöyle koyayım. Bismillah, bismillah. Elemeden koyuyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, ilk önce şöyle orada vanilya şekerini koydum. Şimdi kabartma tozunu koyuyorum. Kıvamına bakacağım. Evet, biraz daha un koymam lazım. Ben göz kararı yapıyorum.
Ya makineyi çalışsana. Niye kapatıyorsun? Çalışsın. Çalışırken devam et.
Tozlar o yüzden. Tozmasın diye. Evet, şimdi içine e, fındık koyacağım. Ben konuştum Mehmet Bey. Sen konuşsana. Ben çok ne biçim konuşuyorum görmüyor musun?
Neden rengim değişti, ne oldu? Bana soran bakın şurada. K sekiz K çekiyor. Doğru muydu? Bir mi yaptı sen?
Bilemedim ki. Evet arkadaşlar, bakın burada şey. Neredesin kamera? Fındık. Yani kavrulmuş fındık içi.
Kavrulmuş fındık, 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 fındık.
Evet. Şöyle üç. Bol fındıklı olsun değil mi?
Bol olsun.
Dört.
Çok bol olsun.
Yeter herhalde. Bu da beş. Evet, beş kaşık koydum. Kakao da koyayım istiyor musun?
Ne bileyim ben.
Fındıklı mı olsun beyaz kek? Kakao da koyma. Evet, azıcık içine kakao koyuyorum. Beni konuşuyorsun sonra. Ben konuşamıyorum.
Kakao.
Evet, çok siyah olmasın. Bu kadar yeterli. Şimdi değmedi de şu kenarlarını şey yapmamız lazım. Aa,
Ne yapacağım?
çok ağır ya. Şöyle içine alacağım. Oraları da şey yapsın.
Yapar sonra.
Bunu yapmaz.
Tam burayı sen e, makine çalışıyor yapacaksın.
Evet. Ay, makine çalışırken nasıl yapayım, yapamam.
Bu kenardan makine çalışırsan yap bakayım, mesela göstereyim. Biz öyle yapardık.
Sizin makineniz büyüktü.
Bak.
Ay.
Bak bu kenara değmiyor, gördün mü?
Evet arkadaşlar, kakaolu, bol fındıklı kekimi koyuyorum kalıbına. Şöyle iyice sıyırayım. Bundan sonra pişirmeye veriyorum. Bu arada evet, Canan Kazak'ın şeyi var, canlısı var.
Selam ver.
Canan geliyorum, geliyorum şekerim.
Se, tam sen zamanını buldun.
Şekerim geliyorum.
Tam içeri girdim. Yayına girdim. Hanımefendi çekime geldi, çağırıyor.
Geliyorum Canan şekerim. Hemen geliyorum hemen. Bugün sen beni konuşturmasan ya, ben bugün konuşamıyorum. Sen konuşsan ya. Evet. Şimdi bunu fırına veriyoruz. Evet. Fırını daha evvel açmıştım. yüz yetmiş dereceye. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ay fırında ne güzel sıcacık yahu. Üşüyorum ben. Evet arkadaşlar, yine kekim böyle yanardağ gibi kabardı. Çok güzel görünüyor. Ee, sönmez umarım. Sönecek gibi de durmuyor ya, bakalım. Evet. Bakın. Şöyle. O kadar kabardı ki yanardağ gibi patladı yukarıdan. Evet, bugün canım kek istedi. Karnım çok aç, kahvaltıyla duruyorum. Diş doktoruna gittim bugün. Ee, nasıl bir iğne yaptıysa ağzım çok kötü uyuştu ve beş saat oldu hala uyuşukluğu geçmedi. Evet, bu arada Canan Kazan canlısı var. Ben dedik yemek koydum kendime, yemek yemeye çalışacağım daha doğrusu. Sonra da kek yemeye çalışacağım yiyebilirsem. Karnım çok acıktı çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi kekimi pişmiş mi diye kontrol ediyorum. Oo, sıcak. Evet. Bakın. Evet, şimdi şu çatlağından şöyle bıçağımı batırıyorum. Bakın. Pişmiş. Evet. Şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar. Kekim harika oldu. Biraz sonra bunu keseceğim. İnşallah yiyeceğim. Ee, soğuması için biraz beklesin burada. Panjuru da iyice indirmişler.
Evet, yanardağ kek olmuş arkadaşlar, bakın. Şöyle. Kalıbın yukarısına çıkmış ve patlamış, çatlamış. Evet arkadaşlar, kekim hala kabarık. Bakın şöyle. Ay, kalıbını alayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın burada da Canan var. Canan Kazak, Meryem var.
Meryem bu arada uyumu.
Canlısı var. Ben burada
Metin abi. Ben uyumuyorum.
evet ben burada kek hazırlıyorum.
Kek pişti. Oh ne güzel, afiyet olsun size. Gurbetçi Sevda. Afiyetle birlikte yenir. Teşekkürler Sevda ablacığım.
Evet, şimdi ben bunu bu bıçakla kesemeyeceğim çünkü çizilir.
Çaylar için de Tugay abi teşekkür ederiz.
Plastikle keseceğim. Evet.
Yayının dondu.
Canan orada mısın? Evet, şimdi şöyle plastik bıçakla kesiyorum.
Ay ben senin yayın dondu zannettim. Öyle sabit duruyorsun da Allah seni ne yapmasın eve. Okurum okurum sen devam şey e, ben okurum Can abla. Sen bakabilirsin işine.
Ay, kesmeye çalışıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Seviyor adam. Seviyor değil de erken kalkıyor sabah iş erken gittiği için yani e, o yüzden erken yatıyor, erken kalkıyor.
Evet. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. Gözüküyor mu?
Saat on, bazen dokuz buçuk oluyor. Düşün yani o derece.
Bakın böyle.
Evet, öyle evet, Emis. Emis nerede?
Mükemmel bir kek oldu diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten yeni makinamla yoğurdum.
Ha şimdi geldi, tamam gördüm. Şimdi geldi.
Bakın. Oh oh oh, yanardağ yanardağ patladı.
Buradayım, çocuk uyudu demiş Emis Öz. Sen niye benim e, ilk videomu izlemedin? Bana destek vermedin demiş Emis Öz.
Almaya çalışıyorum, alamıyorum.
Metin abim izledin mi videoyu diyor. Cengiz Topaloğlu İbrahim Bey'sin.
Evet arkadaşlar, daha soğumadı dumanı üzerinde.
Maşallah çok hızlısın demiş.
Bakın.
Kime dediniz Güray Bey? Pardon Cengiz Topaloğlu.
Şöyle.
He Güray teyze maşallah çok evet.
Bakın arkadaşlar.
Tamam şimdi yanlış anladım evet.
Göz göz oldu. Çok güzel kabardı.
Vallahi Güray abinin hızına yetişmek zor. Güray tepsinin hızına yetişmek çok zor.
Bakın böyle bir tane kendime,
Ee, Cengiz abi. Ama maşallah attım derken
bir tane Kral elli ikiye.
o kadar yani.
Kızım evde yok bu arada, okulla geziye gitti.
Emis Öz şu an e, seçten dört köşeyim evet.
Şöyle bakın.
Aşağıda uyudu demiş. Emis Öz hain Şemşük nerede? Şemşük kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum ki. O da gelir herhalde. İşe mi gitti nereye gitti?
Şöyle o kadar kabardı ki muhteşem oldu, muhteşem.
Emis Öz Beyaz demiş. Emis Öz Cebihan abi diyor. E, Gülhan Bebek kırk dört beyefendi teşekkürler.
Evet.
Gülhan Bebek hoş geldiniz. Sefalar
Meryem de okuyor bir yandan harıl harıl. Canan'ın canlısında bir yandan okuyor.
Ee, Metin abi evet demiş. Seni maşallah Güray hoş geldiniz.
Maşallah Meryem, hepsi spiker Meryem. Hele Meryem, Meryem, Meryem.
Merhabalar bir söz. Bizimkiler nerede demiş. Gelirler birazdan.
Evet.
E, gezmeye gitti herkes. Kral abi hoş geldiniz diyor.
Canlıdaki bütün arkadaşlara selamlar, sevgiler yolluyorum.
Emin Söz Metin abi. E, ne kadar güldüm ben o videoya. Emis <laughs> gül gül.
Evet.
Ben de çok güldüm.
Evet arkadaşlar, kekin yanına şöyle Nescafe yapıyorum.
Evet. Şöyle yerine koyayım. Evet. Birazcık şeker. Çok az. Evet. Şimdi suyumu da kaynattım. Suyunu veriyorum. Evet. Kekin yanında Nescafe'miz de hazır. Evet, şöyle kahve sütünden koyuyorum. Şöyle küçük porsiyonluk sütler. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.